Ve bu gelişmeler inanılmaz büyük bir hızda gerçekleşiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Gençlik Spor Bakanımızın himayelerinde gerçekleştirilen bu çalıştay, sizlerin yönetime bir şekilde de olsa iştirak etmenizi temin edeceği için çok kıymetli. Şu açıdan çok kıymetli. Sizler bu genç yaşlarınızda sadece Kütahya ili değil, işte İç Anadolu ya da Ege bölgesi değil, tüm Türkiye'yi, belki de uluslararası anlamda Türkiye'yi temsil edecek politikaların belirlenmesinde aktif olarak rol almış olacaksınız. Ve sizin sözleriniz çok kıymetli şu an. Sizin devralacağınız dünya, o dünyada Türkiye'nin konumu, Kütahya'nın konumu konusunda ben gerçekten çok böyle heyecanlıyım. Bizler bu yaşımıza geldik. Bir şekilde politika oluşturulabilirken katkımız olabiliyor. Ama siz lise öğrencisi gençler, üniversiteli gençler, bir ülkenin gençlik politikası oluşturulurken aktif rol alabiliyorsunuz. Bu çok kıymetli. Ve inanılmaz derecede de bir başvuru, katılım, ilgi var. Geldiğimiz noktada iletişim kuramları da değişmiş durumda. Eskiden iletişim dediğimiz şey, yönetimin insanlara yönlendirmek istediği noktalarda yapmış olduğu anlamlı mesajlardı. Hatırlıyoruz işte bizim küçüklüğümüzde bir tane kanal vardı, T R T bir. Şu an artık sayısı belki binleri geçen kanallar var, radyo istasyonları var, sosyal medya var ve sürekli iletişim halindesiniz. Artık iletişim karşılıklı hale geldi. Yönetim de yönetişim anlamına geldi. Ve biz şu an canlı bir şekilde burada bir yönetişim ve değişik bir iletişim modellemesiyle karşı karşıyayız. Sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum ama gerçekten çok konuşulacak mevzu var. Biz bugün gençleri dinleyeceğiz. Gençleri sabırla dinleyeceğiz. Yani bütün kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcisi olan arkadaşlarımız buradalar. Sizleri sabırla dinleyeceğiz, sonuna kadar dinleyeceğiz. Zaman yetmez demeyin. Yetmese bile zaman, Sosyal medya üzerinden, internet üzerinden bize her daim ulaşma imkanınız var. İletişim kanallarımız e, sonuna kadar açık. Gençlik Spor İl Müdürlüğü zaten müdürüm de biliyor, çok değişik bir teşkilat. Her yerdeler, her zaman alandalar. Ee, İnternet ya da telefon kullanmanıza gerek yok. Hemen ulaşılabilir konumda olan arkadaşlarımız. Ben tekrardan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza ve bu bize huzurlu ortamı temin eden Sayın Kütahya Valimiz Musa Işın'a çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz tekrar. Hayırlı uğurlu.